Bir şey yok, bir şey yok. Şehir içine geldim mi kargaşa başlıyor. Orada bir yerde bak, tam ortada. Şu ha. Ne güzel girmiş değil mi? Ortalık karıştı. Hadi bakalım. Aga ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Bilerek mi yaptın?
Niye yapıyorsun? Bu kadar fevri olmanın amacı ne? Tamam da niye yani? Dikkat.
Ya bilerek mi yaptın?
Ama düşebilirim, bak aynama bak.
Bilerek mi yaptın? Onu söyle bana şimdi.
Ya kardeşim özür dile o zaman.
Ekonomi gözlerdeki ışık.
Aa.
Yok ya. Vay be.
Ne yapıyorsun lan? Öyle geçiliyor mu manyak? Öyle olmaz gülüm, yolun ortasında dur ya. İşte biz bunu seviyoruz. Oğlum çete misiniz lan siz? Ha. Abi ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Bir karar ver anasını satayım. Sağa mı gideceksin, sola mı gideceksin ya?